Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile'de nasıl tablet modu yapabileceğinizi göstereceğim. Her telefonda olur mu bilmiyorum ama Xiaomi telefonlarda olan bir şey. Eğer uygulama üstünde uygulama açabilen bir uygulamanız varsa, yani Game Turbo gibi bir uygulamanız varsa tablet modunu yapabilirsiniz. Hemen göstereyim size uzatmadan. Ayarlara girerken de bir like atarsanız çok sevinirim. Telefon hakkında giriyorsunuz ve MIUI sürümüne 5-10 defa basıyorsunuz. Sonra ya arama kısmına geliştirici seçenekleri yazıyorsunuz ya da geliştirici seçeneklerini bulmak için ek ayarlara giriyorsunuz. Buradan geliştirici seçeneklerine girdim. En aşağıda eklentileri yeniden ölçeklendir var. Hemen bulalım onu. Bu sizde kapalı olacaktır. Bunu açmanız gerekiyor. Ve buradan Game Turbo'ya ya da işte ne bileyim uygulamasında uygulama açabilen bir uygulamanız varsa ona girmeniz gerekiyor. Şimdi burası biraz çok amelli. Hızlandır kısmında bir tane artı tuşu var, gördünüz mü? Ona basmanız gerekiyor. Yani oyun eklememiz gerekiyor. Oyundan kastım, eklemeniz gereken şey dikey olması gerekiyor. Dikey bir uygulama açabilen, yani Shazam gibi, WhatsApp gibi, Instagram gibi bu tarz bir şey eklemeniz gerekiyor. Ben RAR uygulamasını ekledim. Varsa siz de ekleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Açtım. Bunu reddettim. Solda bir tane Xiaomi ne denir? Game Turbo çizgisi var. Onu açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra şu WhatsApp'ın hemen altında bir ok var. Ok mu denir bilmiyorum. Ona basıyorsunuz ve buradan PUBG Mobile'ı açıyorsunuz. 3-5 saniye bekleyin. Şimdi burada yine 3 saniye bekleyin. Ve alttaki çizgiden aşağı doğru çekin. Şimdi ben bir kaydı durduracağım. Tekrar devam edeceğim. Çünkü bu şekilde çok kötü gözüküyor. Hemen kapatıp geliyorum. Evet. Şu an bile zaten tablet modu gibi gözüküyor.
Evet, gördüğünüz gibi tablet modumuz etkin oldu. İsterseniz bir ambar atalım. İlk defa ben de deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şeymiş, hiç denemedim. Bir deneyelim. Hadi bir ambara geçelim. Siz de yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kısacık böleceğim. Şunları söylemeyi unutmuşum, onları da ekleyeyim. Sonra ambar videosuna geçelim. Oyuna girmeden önce bu işlemleri hep yapmanız gerekiyor. Hangi dikey uygulamasıyla PUBG Mobile'e girdiyseniz aynı işlemleri tekrar tekrar etmeniz gerekiyor. Yani kısacası yaptığımız işleri her oyuna girmeden önce yapmanız gerekiyor. Eğer ben tablet modu ile oynayacağım derseniz kontrollerinizi ona göre ayarlamanız lazım. Çünkü kontrolleriniz bozuluyor. Ekran genişlediği için kontrolleriniz de kayıyor. Ban konusuna gelecek olursak büyük ihtimalle ban yemezsiniz. Çünkü bir uygulamayla girmiyoruz ya da bir oyunun dosyasını değiştirmiyoruz. Ban riski çok düşük, hatta yok gibi bir şey. Kullanabilirsiniz bunu. Uygulamasız olduğu için ban da yemezsiniz.
The blue team has scored for the first time! Enemy down! Reloading! Target down! Cover me! Clear! No mercy! Reloading! Killed! Killing spree for the blue team!
Dead! The blue team is in the lead. Expired! Reloading! No mercy! Cover me! The red team is unstoppable!
Great, you're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Blue team victory.
Killing spree for the blue team!
Ben tablet modunu pek beğenmedim ama isterseniz tablet moduyla bir iki tane de video çekebilirim. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.